Merhaba, burası Van Gölü'nün kenarı. Edremit yakınlarında bir sahil kenarında arabamızı çektik ve manzaraya kayıtsız kalamadık. Küçük arabamızı kendimiz için bir küçük karavana dönüştürdük, yatak koyduk ve iki kişi arabada kalmaya karar verdik. Gayet de sığdık, çok tatlı oldu. Yolda giderken bu şekilde akşam birdenbire bastırıverdi ve biz de Gevaş'ı, Edremit'i geçip Van'ın içerisine doğru ilerliyoruz burada. Işıl ışıl bir yol, sürekli deniz kenarından ilerleyen mavi bir yol burası ve çok keyifli. Dediğim gibi Edremit'ten hemen sonra Van geliyor ve burada güzel restoranlar göreceksiniz. Denize sıfır bir şekilde köfteciler, kahvaltıcılar göreceksiniz. Bunlardan gözümüze kestirdiğimize sabah gideceğiz diye düşündük ve ışıl ışıl Van caddeleri. Sabah olduğunda bu kahvaltı mekanına gittik. Sütçü Kahvaltı Kafe. Birçok ünlünün, hatta Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk'un bile burada fotoğrafı var. Manzarası da bu şekilde yemyeşil sazlıklara bakıyor. Sonsuz Van Gölü'ne bakıyor. Kahvaltısından da biraz bahsedelim. Kahvaltısı kırk beş lira kişi başı. Biz bir kişilik söyledik. Ekstradan sıcaklardan kavurmalı yumurta söyledik. Kaymak, bal, her şey var. Otlu ezme, otlu peynir ve Van'ın diğer yöresel lezzetlerinden bulabileceğiniz bir kahvaltı kırk beş lira. Dediğim gibi bir kişilik bizim için yetti, ekstradan kavurmalı yumurtayla birlikte. Ama çay da ücretliydi burada, onu söyleyeyim. Termos ücretliydi, on liraydı sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Bu şekilde manzarayla yedik. Burada Ahtamar Adası'na geçiyoruz. Ahtamar Adası'na gitmek için Gevaş'ın birazcık ilerisinde olan Ahtamar iskelesine gelmeniz gerekiyor. Yarım saatte bir feribotlar var ve kişi başı yirmi lira. İşte güzel Ahtamar Adası ve ulaştık. Gördüğünüz gibi bizi kilise karşıladı. Şu şekilde suyun derinliği de dikkat çekici.
Evet, Akdamar Adası'na geldiğimizde çok güzel bir plaj sizi karşılıyor oluyor. Gördüğünüz gibi.
Evet, gördüğünüz kilise Akdamar Kilisesi. Çok güzel bir yapı. Üstüne figürler var, göstereceğim. Şurada harika bir koy var. Ege koylarından farksız. Biz tadına baktık, çok ılıktı suyu. Tekneler böyle sizi istediğiniz zaman getiriyor. İstediğiniz zaman bir başka tekneyle dönebiliyorsunuz. Şimdi şöyle içeriye doğru gidelim bakalım. Dar sokaklardan kilisenin. Kilise Ermeni Kilisesi.
Böyle bir yolu var. Biliyorsunuz ilk Hristiyanlık zamanında ilk Hristiyanlar eziyet çektikleri için hep e, kıyıda köşede kalmış gizli yerlere ibadethanelerini inşa etmişlerdi. Gerçekten muazzam bir yapı. Rengi de çok güzel. Üstündeki figürler de çok güzel. Çok özel bir yapı. Burada etrafında badem ağaçları var. Bu badem ağaçları baharda tabii çiçek açıyor. Adada o çiçek ağaçlarıyla özdeşleşmiş adayla ilgili bir sürü fotoğraf görebilirsiniz Google'da. Şahane bir açı. Burada duvarların üstüne çıktık. Şu koya bakın ya. Harika ya, harika. Gerçekten ben buraya bayıldım. Bunlar da galeriler galiba. Eskiden ibadethanenin parçaları. Şimdi içini gezeceğiz. Hala içini gezemedik. Dıştan çok hoş çünkü. Adanın diğer tarafına geldik. Seyir terasına doğru giderken şu manzarayı bir göstermek istedim. Suyun berraklığına bakın. Enfes bir manzara. Ve bildiğin Van Denizi dedikleri kadar varmış. Burada dediğim gibi adanın sembollerinden olan badem ağaçları yine her yeri kaplamış durumda. Şahane olur baharda. Her zaman güzel ama baharda tavsiye ederim gelmenizi. Şimdi kilisenin içine giriyoruz. Evet, tahrip edilmiş. Tabii bayağı bir tahribat var. Ama figürlerin, simgelerin yüzleri görünebiliyor. Şurada Hazreti İsa'nın bir figürü. Çok güzel bir kubbesi var. Gerçekten çok büyük bir yapı. Burada da bir tünel var böyle.
Akşam üzerine doğru kamp yapacağımız Özgür Kamping'e geldik. Gevaş'ta bulunuyor. Akşamları da çok keyifli bir ortamı var. Ateş yakabiliyorsunuz. Sahibi çok tatlı bir adam, Necat Bey. Ee, size ateş te- temin edebilir, odun verebilir ve seksen lira çadır kurmak burada. Ertesi gün sabah Göksel Tantuni ve kahvaltıda kahvaltı yaptık. Burası Van'ın girişinde Edremit sahilinde yer alan bir kahvaltıcı. Burayı çok sevdik, söyleyeyim onu. Şimdi de burada da Muradiye'ye gitmek üzere yola çıkıyoruz. Artık Van'dan yavaş yavaş uzaklaşıyoruz.
Evet. Van'dan Erciş istikametine doğru giderken yüzüncü Yıl Üniversitesi'ni görüyoruz.
Van'dan Muradiye'ye doğru giderken gölün üst tarafına geçmiş oluyoruz yavaş yavaş ve maalesef burada çok aradığımız şeyleri bulamadık. Bir kere gölün kenarından uzaklaşıyorsunuz ve sadece bazen gölü gör, görür hale geliyorsunuz ve coğrafya birden değişiyor. Yeşillikler azalıyor. Daha çok kırsal bir yapı halini alıyor coğrafya. İşte burası Muradiye. Bayıldım Muradiye'nin e, kamp alanına. Çok güzel bir şekilde çadırlarınızı kurabilirsiniz buraya. Muradiye Şelalesi'ni görmek on lira ücretli. Ee, az ileride bir köprü var. Köprü çok sallanıyor ama gerçekten çok korkunç bir asma köprü. Bu köprüden geçerek Muradiye Şelalesi'ni görebilirsiniz. Ama ben çok korktum şu köprüden geçerken. Zaten birkaç ölüm de oluyormuş doğru duyduysam.
Evet, e, Van'ın Muradiye Şelalesi'ne geldik. Van'ın Muradiye Şelalesi gördüğünüz gibi çarpıcı bir güzelliğe sahip. Özellikle pazar günü geldiğimiz için gerçekten muazzam bir kalabalığa sahip. Ama tabii ki burası görülmeye değer.
Gördüğünüz gibi sular dökülüyor, yemyeşil. Muradiye'nin geneli zaten yemyeşildi. Çok sevdim, çok beğendim Muradiye'yi de. Bayağı bir kalabalıktı tabii.
Evet, sizin de gördüğünüz gibi Muradiye Şelalesi'nin sadece görünen kısmı değil, mesire alanının iç kısımlarında da küçük küçük şelaleler bulunmaktadır.
Kıracak. İşte böyle güzel bir doğası vardı. Herkes piknik yapmak için gelmişti. Yollar çok güzeldi. Tam sonbaharda harika olur diye düşünüyorum. Yeni yeni sararmaya başlamış burada. Ben çok çok sevdim yani. Çünkü ağaç delisi olduğum için buraları çok beğendim. Bu yolları, yaprakları çok beğendim. Muradiye'nin piknik alanını çok beğendim. Şimdi akşama doğru artık yeniden yollara düşüyoruz ve Ahlat üzerinden Tatvan'a geçeceğiz. Yolda bizi böyle enfes gün batımları karşılıyor. Adilcevaz ve Erciş tarafında. Sonrasında da tam tur atacağız. Ahlat ve Tatvan'a geçeceğiz. Başlangıç noktamıza geri dönmüş olacağız.
Tatvan'a geldik sonunda ve şu anda Van Gölü etrafındaki tam bir turumuzu tamamlamış olmanın onur ve gururunu yaşıyoruz. Tatvan ışıl ışıl bizi karşıladı.
İşte bizim Van gezimiz böyleydi. Videomu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Dilerim siz de bir gün bu doğunun güzel cennetini görürsünüz. Hepiniz hoşça kalın.